Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel, çok hoş bir örnekle geldim. Yazmamızın rengi krem rengi, etrafı gri tonlarından bir renk arkadaşlar. Daha doğrusu kahverengi, sütlü kahve diyebiliriz ona. Çiçekli çok hoş bir yazma. Üstüne kendi renginden olan krem rengiyle çalışacağım. Çiçekleri için mavi, turuncu ve kahverengi kullanacağım arkadaşlar. Umarım siz de beğenir ve yaparsınız. Hadi bakalım yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, ayrıca oyamızda halka da kullanıyoruz. Orta boy küçük halkalarımız var. Onu da kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın işte böyle. Bunları da bir kenara alayım ve hep birlikte yapmaya başlayalım. Burada on dokuz tane ara vermiştik. Çünkü çiçeğimiz birazcık iri olduğu için çok fazla yakın olsun istemedim arkadaşlar. on dokuz ara demiştik ve bu da yirminci. üç tane zincir çekip kapattık. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip bir tane trabzanla arada bir tane bırakıp ikinciye batıp kapatıyorum. Burada tekrar bir <clears throat> pardon iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip geri dönüyoruz ters tarafından arkadaşlar. Trabzanın tepesini kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip düz üstüne dönüyoruz. bir, iki, iki defa dolayıp ikişer ikişer trabzanla çıkıyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekip halkamızı getirip tığın ucuna geçirip iyice sıkıca sabitliyoruz. Bir tane zincir daha çekip halkamızı arkaya alıp burada yedi tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, pardon yedi tane yapacaktık.
Evet. sekizinci yuvanın içine kapatıyoruz. Hemen şöyle düzelteyim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip iki defa tığıma dolayıp aynı yuvanın içine trabzan yapıyoruz yine. iki, iki ve iki kapatıyoruz. Ve burada bir tane zincir çekip tekrar halkamı alıyorum arkadaşlar. Halkamı sıkıca kapatıp üstüne bir zincir çekeceğiz. Halkamızı arkaya alıp tekrar buraya sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. sekizinci yuvanın içine kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip iki defa dolayıp aynı yuvaya trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Son olarak tekrar halkamızı alıp ucuna kapatıyoruz. Ve bir tane zincir çekip arkadan döndürüp kapatıyoruz. Böylece halkamız düz duruyor arkadaşlar. Ve buraya yedi tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, üçte de bir gün bir türlü çıkamadık. dört, beş, altı ve yedi. sekizinci aynı yuvanın içine kapatıyorum. Çok fazla sık doldurmayın arkadaşlar. Düz dursun diye uyanız. Bir sonraki sık iğneyi son olarak yaptığımız trabzanın tepesine kapatıyorum. Ve burada hiç zincir çekmeden tekrar bir trabzanla diğer yuvaya geçip kapatıyorum. Üstüne üç tane zincir çekip tekrar pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Ve vereceğimiz araya göre aradaki pırpırları yapıyoruz arkadaşlar. üç tane zincir çekip tepesini kapatıyorum. Bir trabzanla bir sonrakine geçtim. Tekrar üç tane zincir çekip kapattım.
bir, iki, üç tane zincir çekip aynı trabzanın tepesine kapattım. Tekrar üç tane zincir çekip trabzanın tepesine kapatıyorum. Ben on dokuz ara, on dokuz yirmi tane ara vermiştim arkadaşlar. Arada çiçeğin arasına da yanlarına da ikişer ikişer tane gittiği için yirmi tane yeterli bence. Ama siz yine de istediğiniz kadar ara verin. Çiçeğimizin alt yapımı böyle arkadaşlar. Şimdi de size çiçeğin yapımını göstereyim. Turuncu iple devam edeceğim. Evet, ipimi tığıma sabitleyip bir tane zincir çekip arada bir tane bırakıp çiçeğin altındakini değil bir tane yanda bırakıp ikinciden başlıyoruz arkadaşlar. Da bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip halkanın içine kapatıyoruz. İlk halkanın içine kapattım ve burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip tekrar yuvanın içine, halkanın içine kapattım. üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip yuvanın içine kapattım. sekiz defa aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi zincir, halkanın içine iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir, tekrar halkanın içine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip kapatıyorum. üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip tekrar halkanın içine kapattım. üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir aynı yuvanın içine kapattım ve üç, dört, sekiz oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip bir sonraki halkaya geçiyoruz arkadaşlar.
Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip aynı halkanın içine kapatıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip kapattım. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyoruz. sekiz defa arkadaşlar. altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip aynı yuvanın içine kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet arkadaşlar, oyamız böyle çok güzel, çok hoş, kolay bir oya. İnanın yaparken bana hak vereceksiniz. iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi zincir çekip aynı yuvanın içine kapattım. Ve bakalım üç, altı, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip sonraki halkamıza geçtik. Evet arkadaşlar, burada yine aynı işlemi yapıyoruz. sekiz defa yedişer zincir çekip içini kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip kapatıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Aynı yuvanın içine kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, üç, iki defa daha yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar son olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çekip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip arada bir tane pırpır bırakıp ikinciye kapatıyorum arkadaşlar. Üstüne bir tane zincir çekip ipimi kopardım. Bakın arkadaşlar. Ve son olarak öncelikle şu iplerimi yakayım. Geride daha yapmamız gereken küçük bir işlem daha var arkadaşlar.
Onu da size göstereyim. Şuradaki kahverengi çiçeğini de yapacağız. Yazmamda kahverengi çiçekler olduğu için orta kısmına da bunu düşündüm. Çok güzel, çok hoş bir şekilli çiçeği var. Bakın arkadaşlar. Şu ilk önce çektiğimiz altı tane zincirin içine girip kapatıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aynı yuvaya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aynı yuvaya girip kapattım. Üstüne bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Evet arkadaşlar. Onu da yakayım hemen. Sonra size göstereyim son halini. İşte böyle arkadaşlar. Ütüleyince daha da düz duruyor. Çok güzel, çok hoş bir oya arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim gerçekten. Hem kolay hem gösterişli. Çok güzel bir oya arkadaşlar. Bakın. Oyamızın son hali böyle. Bunları hafif ütülemiştim. Bu da birlikte yaptığımız. Oyamı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.